yüz gün boyunca her gün baştan <laughs> neydi?
yüz gün boyunca her gün bir video serimizin serimize hoş geldiniz.
yüz gün boyunca her gün bir video çekme serimizden birinci gününe hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ilk gün olduğu için
Kamera almamız gerekiyor. Şimdi bir A V M'ye geldik.
onun için de şeye geldik.
Hemen <laughs> gösterelim onu da.
Ankara'ya geldik.
Aynen.
Hadi o zaman gidelim.
Dur, ha. Gidelim mi geçelim mi? Dur ben konuşacağım o sırada.
Ha. Hadi gel konuş bir yandan da.
Konuşabilirim. He?
Konuş bir yandan da.
Tamam. Dün Üneys güzel, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
<laughs> Dün Üneys güzel bir araştırma yaptı. Ee, paketlere falan baktı. Daha öncesinde zaten bayağı bir araştırmıştık kamera konusunu. O yüzden bugün şimdi e, A V M'de var mı diye ona bakacağız. Burada bulamazsak başka bir yere yönlendirirlerse de o tarafa geçeceğiz inşallah.
Ha.
Şimdi geçiyoruz A V M'ye. Biraz kalabalık bugün ama. Şimdi A V M'ye geldik. D J I'ın e, modellerine baktık. Buna mı girelim?
Gel gel.
<laughs> Hangisine bakacağız?
D J I beşe bakacağız.
Beşe mi bakacağız? Beşe mi karar verdik?
Aha. Aksiyon beş.
Tamam.
Aksiyon dört daha ucuz ama aksiyon beş alacağız.
Aynen. dokuz bin liralık bir fark var arada değil mi?
Tabii varsa. Aynen. Bugün bir de ilk gün olduğu için insanlar çok çok geriliyoruz.
Aşkım böyle çaprazdan. Pardon. Ne olunca?
Bugün bir de ilk gün olduğu için çok geriliyoruz diyorum.
Bir de insanlar normalde çok böyle müdahale etmezler. İki, yani beş dakika içerisinde iki defa müdahale edildi.
Aynen.
O ilginç oldu bir de bizim için.
Aynen. Bir de takipçiler görüyor, o da bir sıkıntı oluyor.
<laughs> Aynen.
Ama dur alışacağız. Bu daha birinci video.
Alıştık.
O yüzden hatalarımızı mazur görün.
Daha yüz gün şey yapacağız daha.
yüz gün boyunca.
Kamera mı titriyor yoksa bizim elimiz mi titriyor?
Aynen, o yüzden yeni bir kamera alacağız.
<laughs>
Şimdi biraz sonra değişimi göreceksiniz. İnşallah çok olur ama bilmiyoruz. Evden çıkarken bir şey yedin mi?
Yeme, yemedim.
Yedim dedin az önce.
<laughs> Yedim yedim.
Kayıt dışı yedim dedin.
<laughs> Yedim yedim.
Neler yedin söyle.
Ekmek arası ton balığı.
Bak sesli söyle.
Duyuluyordur duyuluyordur. Ekmek arası ton balığı, e, avokado ve maydanozla güzel bir sandviç yaptım kendime.
Sesli söyle. Peki ben ne yedim?
Sen yemedin. <laughs> Sana da şimdi güzel bir ekmek arası hazırladım.
Aynen.
Kaşar peynirli avokado seninkisi. Ton balığı koymadım.
Sırf benim için acık, acıkacağım diye bana ekmek arası yaptı.
<laughs>
Şimdi karıma buradan şey alacağız.
Kahve.
Karıcığıma.
Kırıcı. <laughs> Kocikoma.
Buradan, buradan bir tane kahve alacağız.
Ne alsam ona karar veremedim.
Hadi git sıraya gir de git al.
Tamam. Hadi ben giriyorum.
Ne istiyorsun? Sonra onu yiyeceğiz. Daha sonra kamera almaya gideceğiz. Yavaş yavaş gidiyoruz işte. Paralara bak. Ne kadar param var? iki yüz lira olmuş.
Saymadım böyle bir
Benden daha çok.
Ben de <laughs> cappuccino alayım. Sana mı bakmam gerekiyor, buraya mı bakmam gerekiyor sanki?
Şuraya baksan daha iyi. Ama biraz sonra bunlar hep düzenlenecek.
Orada biraz daha. Hı hı, aynen.
Yeni kameramızı aldığımızda kayıtlara devamında koyacağız.
<laughs>
Bu pastalar daha lezzetli gözükecek. Ne? Ne diyor?
Tamam. İnşallah. Bulabiliriz inşallah bu arada.
Tamam. Biz yüz gün içerik lazım bize. Kocanı sorgulamayacaksın.
Aşkım orada
Ne?
Büfe kahvesi mi içeceğim?
Kocanızı sorgulamayacaksın.
Orada oturmayalım ama alıp gelseydim keşke.
Ya oturmuyor, dışarıda duracağız işte, dışarıda ben yemeğimi yiyeceğim.
Tamam, Mado'ymuş orası.
Her şeyimize şey yapıyor, itiraz ediyor.
Ben oradan alıp geleceğim. <laughs> Çünkü burası şimdi nasıl yapıyor seviyor muyum hiç içmedim.
Niye? <laughs>
Daha sonrasında kupamı verecek.
Kupa mı?
Kahve çok yapmıyordur bu saatte falan.
<coughs> Kahveci işte, millet alıyor oradan kahve geliyor buraya.
Bilmiyorum, yapıyordur. Tatlıcı matlıcı bu daha çok.
Tamam hadi git al gel.
Şurası zaten pub. Almıyorum tamam.
Buraya geldik bir daha.
Evet.
Anlat.
Orada Mado vardı, bir de bir pub vardı.
Fazla para vermemek için buraya geldim.
Fazla vermemek için değil. Bilmediğim için oranın kahvesi nasıldır diye. Ben paramı nereye koydum?
Bence fazla para vermemek için.
Ha, şuraya koyayım. Hayır, şuraya doksan lira evet burada da.
Tamam. Neyse bu yüz gün boyunca insanlar senin ne kadar cimri biri olduğunu zaten öğrenecek.
Ya. Kusura bakmayın. Estağfurullah, teşekkür ederiz, sağ olun. Balkabaklı kahve sipariş verdim, hatırlıyor musun onu?
Hmm, çok ilginç. Şuradan.
Demiştin ya.
Sonbaharda da bal kabaklı kahve. Sonbaharda bal kabaklı kahve.
Demiştim ya şey, sana dedim oley dedim bal kabaklı kahve içeceğim falan diye. Sonrasında sen de dedin, her zaman içebilirsin, niye bu kadar seviyorsun kışın falan. Hatırlıyor musun?
Nerede onu?
Kış geliyor, kış geliyor diye sevindim sürekli böyle, aa bunu da yapacağız, şunu da yapacağız.
Hatırlamıyorum.
Annene de anlatmıştık sonra.
Sen ne zaman bal kabaklı kahve içtin?
Geçenlerde ülke <laughs>
Nerede? <laughs> Uydurma. Kameralar oynuyor.
Kapatsana konuşuyorum.
<laughs> Neredesin bal kabaklı?
Geçen de içtim ya daha yeni şeydeyken, Arabika'ya götürdün ya beni. O zaman da Arabika'ydı herhalde orası.
Hiç hatırlamıyorum ben öyle bir şey.
Çekim arasında gittik. Sen kötü bir soğuk bir şey içtin.
Ha, edit yapmak için gittiğiniz zaman.
Evet evet aynen.
Sen o zaman bal kabaklı şey mi içtin? Hadi canım.
Ha, o zaman, o zaman içtim. <laughs>
Doğru diyormuş. Kameralar oynamıyormuş. O gün bir şey içti yani. Ne içtiğini ben de bilmiyorum ama.
Evet. Kış geliyor diye işte sevindiğim şeylerden birisi. Önceden içmiş miydim? İçmemiştim.
Tek lordumuzun tek derdi bu.
<laughs> Evet. <laughs>
Kahve keyfinizi sevdiklerinizle paylaşın. Bana aldın mı?
Çay alacaktım sana, alma, aldırmadım. <laughs> Sonra da bana cimri diyorsun.
Tamam.
<laughs>
Geldi mi kahven?
Yani.
Tamam.
Şimdi ara kısma gideceğiz. Ben kahvemi içeceğim.
Hı hı.
Çünkü kahvaltı yaptığım için.
Devam et, devam et.
Tamam.
He, anlat. Oradan anlatabilirsin.
Sonra <laughs> mikrofon olduğunu hala alışamadık.
<laughs>
Sana da yaptığım avokadolu <laughs> sandviçi şey yapacağız.
Tamam. <laughs> Bu şeye daha henüz alışamadık. Kameraya, mameraya, çekime. İlk gününü mazur görürsünüz.
He. Sana mı gireceğiz?
Evet.
Ha, sen gir.
Çabuk çabuk ben girdim. <laughs> Pardon.
Hop.
Bakalım beğenecek misin?
Bakalım, heyecan dorukta.
Tam limon sıkacaktım.
Hı?
Tam limon sıkacaktım üstüne. Sonra sade daha çok seviyorsun diye sade.
Hı. Güzel güzel. Ekmek arama aldım.
<laughs>
Hadi.
Nerede oturalım?
Şurada bir yerde oturak.
Dur ben alayım istersen.
İşte bunları yapamıyorsun. Diğer türlü yapacaksın.
Evet. Buluruz inşallah, o kadar <laughs> konuşuyoruz ya.
Ya burada bulamazsak başka yerde bulacağız.
Aynen.
Çekiyor musun beni?
Efendim?
Çekiyor musun beni?
Çekiyorum. <laughs> Acıktın mı?
Fotoğraf.
<laughs> Alırsın oradan. Biraz parlaklığı ters ışık olduğu için sorun değil.
Şimdi düzelir. Gel.
Ay. Merhaba, nasılsınız? <laughs> Evet, sağ olun, merhaba. Ben denemedim şimdi, kamerada <laughs> deneyeceğim diye deminden beri denemedim.
Biraz daha indirsek. Biraz yukarı uzağa götür.
Hmm. Konuşayım mı?
Konuş konuş.
Kazan nasıl?
<coughs> Kazan güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Senin de beren çok güzelmiş.
Benim berem de güzel. Hı hı. Berem saat.
<laughs> Ben hep
Espriyi hep yapacağım. Hı. Hı, suyum nerede?
güzel gerçekten. Bakacağım tadına.
Yemekten sonra bakalım.
Sonra şurubu altta kalıyor, üstte kalıyor falan. Bir bak istersen ama sen bilirsin. Beğendin mi? <laughs>
Ya kahve işte ne kadar güzel olabilir ki.
Baharat falan var ya içinde.
Nereye? Kayın, karım beğendiyse güzeldir.
Şimdi gidecek miyiz bundan sonrasında?
Şimdi gideceğiz, adamlara soracağız. Aksiyon ne? D J I Aksiyon beş var mı yok mu?
beş.
Varsa ona göre onu alacağız. Yoksa nerede olduğunu söyleyeceğiz. Sırf sizi içeri çeksin diye oraya gideceğiz.
Beğendin mi?
Çok güzel. Ellerine sağlık. Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Avokado çok güzel değil mi? Değişik bir tadı var bu seferki avokadonun.
Hı hı. Tam Nijer'deki gibi.
Evet. Doyacak mısın ondan?
Doyarım doyarım.
<laughs> Yemeğimizi yedik, kahvemizi içtik.
Aynen.
Şimdi artık alt kata indik. Bir medya marketten başlayacağız bakalım bakmaya. Niye ilk önce, niye ilk önce medya markete bakıyoruz?
İnşallah vardır. Ha? Ne bileyim, hep oraya gidiyoruz.
Hmm.
Normal burada Vatan da var.
Teknosa'da var.
Teknosa da var. Hepsini söyleyecek de reklam olmadığı anlaşılsın.
<laughs> Aynen.
Kendimiz alıyoruz yani. Bildiğin yüz gün için kamera. yüz gün sonra başka bir kamera şey yaparız. Dın dın dın.
Şimdi gireceğiz ilk önce. İnşallah bulabiliriz burada bakalım. Var mı?
Bilmiyorum ki. Bizim aradığımız diğer tarafta. Ben ne yapacağım ya? Beni ne yapıyorsun?
Bunu ilk defa gördüm.
Hı hı, D J I Osmo beş.
Aa, varmış falan. yirmi yediye görmemiş miydik? yirmi dört müydü?
yirmi üç. Sırf sizin için alacağız.
Şimdi direkt alıyor muyuz?
yirmi üç bin liraymış. İnşallah taksit yaparlar. Taksit yapsalar.
Aynen, kaç taksit olacak bakalım. Onu soracağız.
Burayla kimse ilgilenmiyor ama burayla.
Seslenelim mi birine?
Hı hı.
Bize bir D J I Action Osmo beş sar.
Sar bizi. Aynen. Çağıralım o zaman. E, Aksiyon beşe karar verdik şöyle. Bu arada bunda bizim şu an mikrofonumuz şu ama bununla bağlantılı değilmiş. Yani Bluetooth'ta bağlanmıyormuş. Mic iki almamız gerekiyor. Ee, e, ama diğer türlü Type-C girişi olduğu için o şekilde bağlayabiliyormuşuz. O yüzden almayacağız şimdilik. Sadece bunu alacağız. Şöyle mikrofonların fiyatlarını da görebilirsiniz. Bizimkisi şu. Bu şekilde.
Namaza kaç dakika kaldı?
Bir saate yakın var. Yani bir saat değil de elli dakika falan.
elli dakika var.
Hı hı.
dört güzel.
He?
dört, dört taksit güzel.
Aynen. dört taksit olacak şimdi. Yani altı yedi bin lira aralığında falan olacak. Ödemeye geçiyoruz. Birazdan e, aldıktan sonra o kameraya geçeceğiz muhtemelen yapabilirsek. <laughs>
Hadi aldık, hayırlı olsun. Şimdi deneyelim mi? Geçiş yapıyor muyuz?
Deneyelim aynen.
Hı?
Direkt oradan başlayacağız ama bir fotoğrafını çekeyim sadece.
Buna geçiş yapıyor muyuz?
<laughs> Fotoğrafını çektikten sonra
Tamam hadi yap. Çekimimize bununla devam edeceğiz.
A V M paket açalım.
Tabii şarjı varsa bakalım. Bu şeyi herhalde.
Tripod kısmı.
Tripod. Uzamıyor. Aa uzuyor mu? Oha.
Oha.
Çok iyi.
<laughs> Oha. Dur. <laughs> Dik tut bir de. <laughs> Hiç o özelliğini bilmiyorduk bak.
Aynen, hiç uzayacağını düşünmüyorduk.
Çok iyi.
Şöyle.
Dur. Poz ver.
Ekranı açayım mı? Yaklaş.
He, ekran açacağım dur.
Camını açıyoruz.
Şey.
doksan dokuz video çekeceğiz bununla.
doksan dokuz videomuz kaldı.
İnşallah açılıyordur. Hı, şu batarya şeyi.
Dur. Ha.
üç tane bataryası var.
Çok iyi ya. Bu, bu mükemmel bir şey bence şu an.
Ve şarjlı hepsi. Bence.
Olabilir.
Işık yandı. Bataryası yokmuş zaten bunun.
He. Dur şöyle. Biraz daha elini şöyle.
Şuraya batarya takıyoruz.
Bismillah.
Bismillah. Hazır mısınız?
Hazırız. Bir, iki, üç.
Bunda ama şey belli değil. Işık nasıl çıkıyor şu an anlaşılmıyor. Şimdi ilk problemimizle karşılaştık. Yeni kameramız da hayırlı olsun.
Evet. O az önceki gösterdiğimiz takılmıyor.
Şu mikrofon şeyimiz çalışmıyor.
O Type-C girişi için orada yer yok yani.
Takılmıyor. Onu bir sormamız lazım.
Onu sormaya gidiyoruz.
Onu görüyor musunuz açıyı ne kadar güzel.
Değiştik mi?
Hmm. Bakalım bu da olmadı. İnşallah sesi güzel geliyordur.
Ne yapacağız?
Mesela bak şu şöyle tutup da konuşabiliriz. Şöyle dibimizden dibimizden şuradan konuşsak sesimiz güzel geliyor mu?
Nasıl? Ama uzaklaşacağız sonrasında o nasıl olacak?
Aynen. Birbirimizden uzaklaşacağız.
Evet.
Hayır şey yaparız ya, bunu bunu şey biz kırmızı moda getirip editlerken bu sefer sesleri ona göre şey yaparız.
Hı hı. Hı. Peki.
Şeyimiz de bu eski selfie çubuğumuzda şey.
Artık ben rahatça story çekebileceğim bir de o da çok güzel oldu. Şey, e, bu taraftan mı acaba mescit çıkışı?
Ha evet çıkıyor mu?
Şunu çantana koyalım mı? Sen tut ben koyayım.
Koyalım. Ondan sonra mescide gitmezmiş. Diğer tarafa gideceğiz.
İç iç.
Hadi kendine döndür bakalım, dene. Mükemmel, mükemmel. Çok güzel.
Mükemmel. Bir de sesi halledebilseydik tam olacak. Kaldı mı?
S D kart bakacaktık.
He doğru.
Ama namazdan sonra. Yine oldu.
Aynen, namaza gidiyoruz. Sonra bakarız. Gidiyor muyuz?
Evet. Baksana bu nasıl geniş açayım.
Bunlar hepsi deneme arkadaşlar. Sıkıldıysanız ona göre.
Ben, ha, tamam. Sen neredesin?
Evet.
Biraz döndüreyim.
Videomuzu tamamladık.
Evet. Son olarak S D kartımızı da aldık. iki yüz elli altılık aldık. O varmış. Şimdi artık bugünü bitiriyoruz.
Bugün bitiriyoruz.
Yarın artık yine ne yapacağız hiçbir fikrimiz yok.
Yarın görüşmek üzere.
Yarın da ne yapacağımızı birlikte göreceğiz yani.
Doğaçlama bir şekilde. O da devam edecek.
Aynen. Aynen.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Aynen. Çok teşekkür ederiz.
Abone olmayı unutmayın. Bir de yorum yapsanız da güzel olur. Mesela şunu yapabilirsiniz, bunu yapabilirsiniz diye yorum yaparsanız o da güzel olur.
Evet. Aynen. Çok teşekkür ederiz.
Haydi herkese görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet.
Kendinize iyi bakın.